Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir devlet desteğini daha aktaracağım. Fakat videoma geçmeden önce kanalıma abone olup like atalım, haberlerden daha hızlı bir şekilde haberdar olalım. Teşekkürler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, herkesi yakından ilgilendiren bir haberimiz var. Başvuran bütün vatandaşlara yirmi dört ay iki yüz otuz dokuz T L altı yüz T L ödeme. iki yüz otuz dokuz T L ile altı yüz T L ödeme. Milyonları ilgilendiriyor. Başvuran herkes iki yüz otuz dokuz ile altı yüz T L yardımı duyurmuştu. Bugün mama ve bez yardımına süt yardımı da eklendi. Herkesi ilgilendiren gelişmede devletten mama ve bez yardımı geldi. Başvuran herkese verilecek bez ve mama yardımı nasıl alınır? Devletten bez ve mama yardımı nasıl alınacak? İşte o yolları size anlatacağım arkadaşlar. Devletten annelere müjde. Annelere mama ve bez yardımı ödemesi yapılıyor. Bebekli anneler için devletten destek ödemeleri yapılmaya devam ediyor. iki bin yirmi yılı içinde Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından çocuklu annelere mama ve bez yardımı yapılacak. Peki mama ve bez yardımı için başvurulan başvurular nereye yapılıyor arkadaşlar? Bunu cevaplayalım. Mama ve bez yardımı ne kadar, kaç T L sizler için araştırdık arkadaşlar. Bebeği olan anneler için sağlanan devlet desteklerine bir yenisi iki bin yirmi yılında eklendi. Annelere yeni yılda mama ve bez yardımı ödemesi yapılacak. Yeni uygulamaya geçen destek ile bez ve mama yardımı devlet tarafından annelere sağlanan en büyük desteklerden biri olarak ön plana çıkıyor sevgili izleyiciler. Yeni doğan bebeği bulunan anneler iki bin yirmi, yirmi yılı içinde belirli şartlarda taşımaları halinde bez ve mama yardımından faydalanabilecek. Peki kimler ne kadar bez ve mama yardımı alabilir? Bez ve mama yardımı almak için aranan şartlar nelerdir arkadaşlar? Doğum ve süt yardımı iki bin yirmi için altı yüz T L çıkartıldı. on beş Mayıs iki bin on beş tarihinden itibaren ödenen doğum, doğum yapan ailelere ödeneklerde yeni ücretler belli oldu. Tek doğan ve ilk çocuk için üç yüz T L, ikinci çocuk için dört yüz T L, üç ya da daha fazla çocuk için altı yüz T L ödeniyor sevgili izleyiciler. Annelere mama ve bez yardımı nedir? Anneler mama ve bez yardımı uygulamada doğum yardımı ile karıştırılmamaktadır. Doğum yardımı olarak bilinen doğum ödemesi her doğumda anneye tek seferlik olarak ödenir ve bez ve mama yardımı sadece başvuruda bulunan ve diğer şartları taşıyan bebekli annelere yirmi dört ay boyunca düzenli olarak ödenmektedir.
Ancak annenin ihtiyaç sahibi olması da doğum parasından farklı olarak aranmaktadır. Bez yardımı hem bebekler için hem de ihtiyaç sahibi hastalar için de verilmektedir. Mama ve bez yardım için başvuru şartlarını söyleyelim arkadaşlar. Bebekler için annelere mama ve bez yardımı belli şartlar taşıyan vatandaşlara verilmektedir. Buna göre ilk olarak doğumun sağlıklı olarak gerçekleşmesi ve bebeğin tam ve sağ olarak doğması gerekiyor. Mama ve bez yardımından yararlanmak için mama veya baba veya annenin Türk vatandaşı yahut mavi kart sahibi olması gerekiyor. Bez ve mama yardımı için eve giren gelirin asgari ücretin üçte birinden fazla olmaması gerekiyor. Yani yedi yüz bir nokta otuz iki T L kişi başı geliri aşan aileler ve anneler bez ve mama yardımından faydalanamıyor arkadaşlar. Burası önemli. Yani yedi yüz bir nokta otuz iki T L kişi başı geliri aşan aileler, anne babalar bez ve mama yardımından yararlanamıyor. Herhangi bir menkul, gayrimenkul ve benzeri mal bulunmaması da aranıyor arkadaşlar. Bez ve mama yardımı başvurular nereye yapılır? Bez ve mama yardımı almak isteyen anneler yukarı şartlarda taşıyorlarsa başvuruda bulunuyorlar. Bu başvurular Aile Çalışma Sosyal Hizmetler Bakanlığı İl Müdürlüğü yahut S G K'ya ya da Sosyal Yardımlaşma Vakfı'na yapılabiliyor. Mama ve bez yardımı ne kadar? Mama ve bez yardım başvuru olumlu sonuçlanan aileler yirmi dört ay boyunca her ay iki yüz otuz dokuz T L, iki yüz otuz dokuz T L destek ödemesi alabiliyor. Mama ve bez yardımının miktarı aylık iki yüz otuz dokuz T L olarak belirlenmiş durumda. Yardımlar ne zaman yatar? iki bin yirmi mama yılında mama, bez ve süt yardımı için yeni tarih belli oldu. S G K'nın yaptırdığı, yaptığı başvuru sonrası kırk gün içerisinde ödemelerin yapılacağı açıklandı. Arkadaşlar, bu güzel haber inşallah ihtiyacı olan herkese ulaşır. Teşekkürler bizleri izlediğiniz ve dinlediğiniz için. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Ayrıca kanalıma da abone olun arkadaşlar lütfen. Teşekkürler. İyi günler.